Değerli dostlar merhabalar. Ee, bir tartışma başladı. Türkiye görülebilir gelecekte acaba ilk on ekonomi içine girer mi? Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan böyle bir cümle sarf etti. Hemen ardından da biz de ekonomistler olarak araştırmaya başladık. Özellikle Mahfi Eğilmez Hoca'nın üst üste yazıları var bu konuda. Yani olur ama satın alma gücü paritesine göre olur diyor. Yani satın alma gücü paritesinin nasıl hesaplandığı, bununla ilgili sıralama vesaire Mahfi Eğilmez Hoca'nın makalelerinde gayet net şekilde yazılmış. Size tavsiye ederim, gidin bakın. Ben başka bir açıdan inceledim. Acaba e, ne kastediliyor burada? Yani nominal milli gelir mi diye. Şimdi biz biliyorsunuz G yirmi ülkesiyiz ve bu G yirmiye biliyorsunuz dünyanın en büyük yirmi ekonomisi dahil edilmiyor. Bazı işte coğrafi özellikler var. Onlara da göre giriyoruz. Mesela biz G yirmide on yedinci sırada gözüküyoruz ama dünyada on dokuzuncu sıradayız ekonomik büyüklük olarak. Neyse şöyle diyeyim. Mesela G yirmi listesine sadece baktığınızda Türkiye ekonomisi on yedinci sırada ve yedi yüz yetmiş yedi milyar dolar civarında bir büyüklüğü var ama onuncu sırada olan Güney Kore'nin mesela bir trilyon yedi yüz milyar üzerinde milli geliri var. Yani bizim e, milli gelirimizin iki katından da fazla. E peki biz nasıl başaracağız bu işi? E, başarmamız için üç tane koşul var. Onu çok net olarak söyleyeyim size. Bunlardan bir tanesi mesela bizden yukarıda olanlar yavaşlayacak. Olur mu? Olur. E, ikincisi Türkiye'nin çok yüksek katma değer yaratan bir ekonomiye sahip olması lazım. Yani performansını ikiye katlayacak. Üçüncüsü de milli geliri dolar cinsinden ifade ediyoruz ya, döviz kurları da böyle sakin duracak. Şimdi bu üç tane koşulun hepsinin yan yana gelmesi çok mümkün mü? Ya onu sizin tasarrufunuza bırakıyorum. Ancak bu ikinci ve üçüncü koşulların sağlanması olabilir. Yani nedir? Türkiye'nin yüksek katma değer üreten bir hale gelmesi ve milli gelirini on yılda falan iki katına çıkarması olur mu? Olur. Yani yapılabilir bu. Yapılmayacak bir şey değil. E, hal böyle olunca da e, döviz kurları e, ne olacak? Tabii ki sakin seyredecek. Çünkü bunu başarmak için iki tane koşul var. Bir, yabancı sermaye getirmek. Peki yabancı sermaye getirmek için koşul ne? O da adalet, eşitlik, özgürlük temelinde bir yeni ne yapmak? Yaklaşım yaratmak. Biz bunlara biliyorsunuz yapısal reform diyoruz. Yani öyle bir ülke istiyoruz ki yaratıcı ve sıra dışı insanların kendini rahat ve huzurlu şekilde hissedeceği bir ülke. Aynı zamanda Akdeniz coğrafyasında, Afrika'da, işte batıya gittiğinde nereye giderse gitsin Türk bayrağı dalgalanıyorsa insanların bunun altında kendini rahat ve huzurlu ve güvende hissediyor olması lazım. Bunlar yapılması lazım. Ha tabii şunu diyebilirsiniz. Ya hoca bu işler zor ya. Acaba yani burada kastedilen kişi başına düşen milli gelir mi diye. Vallahi orada tam çakıldık, onu size söyleyeyim, anlatayım. Şimdi e, Mahfi Hoca'nın bu G yirmi ülkeleri içindeki yerimizi anlatan iki tane makalesi var. Bir tane makalesi var, özür dilerim, ona da gidin bir bakın. Şimdi bir tablo var orada. O tablo diyor ki iki bin ile iki bin on sekiz arasında kişi başına gelirini en çok arttıran Çin, Rusya, Endonezya ve Hindistan. Türkiye bu dönemde fena değil.
Kişi başına gelirini iki kattan fazla arttırmış ama G yirmi sıralamasında on üçüncüden on beşinciliğe gerilemiş. Ama söylüyorum bakın, bu G yirmi sıralaması. Hazır mısınız? Şimdi acayip bir bilgi vereceğim. G yirmi içerisinde on beşinci sırada olan Türkiye dünya sıralamasında yetmiş ikinci sırada. Yani dokuz bin dört yüz beş dolarlık kişi başına düşen milli gelirle yetmiş ikinci sırada. Yani bizim kişi başına düşen milli gelirle de ilk ona girme imkanımız yok. Yani dolayısıyla buradan anlaşılan şu: satın alma gücü paritesine göre biz ilk ona girebiliriz. Öyle bir ihtimal var. Zaten Mahfi Hoca'nın da makalesinden benim anladığım o, ben de aynı şeyi söylüyorum. Yani nominal milli gelir rakamıyla girmek çok zor. Satın alma gücü paritesine göre belki olabilir. Zaten e, kişi başına düşen milli gelirde hayatta ilk ona giremeyeceğimiz zaten orada gözüküyor. Yalnız bu da garanti değil. Yani satın alma gücü paritesine göre ilk ona girmemiz de garanti değil. Yukarıda saydığım şartlar vardı hatırlarsanız. Yani yukarıdakiler aşağı inecek. İşte bizim e, katma değer yaratan bir ekonomimiz olacak. Bir de e, döviz kuru mutedil seyredecek ve bunlar için de yapısal reformların yapılması lazım. E, bunlar olmazsa biz iki bin otuza kadar satın alma gücü paritesine göre ilk ona giremeyiz. Haberiniz olsun, iki bin elliye kadar da hatta giremeyiz. O yüzden yani dikkatle e, bence durumu incelemek lazım. Yani satın alma gücü paritesine göre girme ihtimalimiz var. Ancak bunu da başarmamız için bazı şartların yan yana gelmesi gerekiyor dostlar. O yüzden ben size diyorum hani nitelik daha önemli, nicelik değil. Büyük bir ekonomiye sahip olmaktan çok kaliteli insanlara sahip olmak önemli. Türkiye binalarıyla değil insanlarıyla yükselecek. Bunu hatırladığımız zaman ilk ona girmemiz zaten işten bile olmaz. Ama bunu hatırlamadığımız sürece, bunu bilmediğimiz sürece hep bu hayalleri kurmaya devam edeceğiz efendim. Hepinize hoşça kalın diyorum.